Benim mehrim vermiyorlar, karlarla geziyorlar. Ne olacak? E zaten nasıl mehri vermeyen bir insan o paralar haram da yiyordur. Parayı haram da yemeyen paralarla viski alıyorlar, çikolata alıyorlar hocam. Bir de otel kiralıyorlar hocam. Günlük ev. Günahın sonu gelmez be kızım. İnsan harama alıştığı zaman hocam hem hiçbir şey olmuyor bunlara. Hep rahatlar, hep bana oluyor. Niye? E kızım Allah-u Teala boşu boşuna cehennem yaratmadı. Cehennem Allah'ınları koyacak işte. Ki biz burada yanıyoruz. Tabii ki eğer imanla ölürlerse yandıktan sonra yerin anları yok bunların. Yok, yok, yok. Ha, yok, şunların şey olmuyor, anlamadım. Şimdi bazen bu yok hocam aşk. Nasıl olsun. Hocam o kadar büyük dua ediyorum, herkese tutuyor, bunu tutuyor. Ne yapacağım ya? Allah eşlerine mihrini vermeyen, eşlerini üzen ne kadar kişiler varsa Allah onların cezasını versin inşallah. Amin. İnşallah kim vermiyorsa Allah belasını versin. Hidayet nasip eylesin. Hidayet nasip olmayacaksa da Allah cezalarını verir inşallah kızım, merak etme sen. Allah kimseyi mağdur etmez. Kimsenin hakkını alır. Hocam içime bir ferahlık verdiniz. Valla dua ihtiyacım varmış. Hocam kurşun dökmek işe yarıyor mu? Onu kurşun iyi bilmiyorum kızım. Kitaplarda okumadım ama döktüren insan. Öyle var mı peki dinimizde? Ki ben dinimizi okumadım kızım. Ne okuyorum? Yani bizim Kur'an'da öyle bir şey yok kızım, okumadım. O yok yani. Ha, bir ailelerden geliyor öyle eskiden atalardan kalma. Ama kızım. Sinden gelen şey yapıyor bazı insanlar. Hocam bu kurşun döktürün bütün baktım kapandı. Ondan sonra her şey oldu. Döktürdükten sonra mı oldu kızım? Evet hocam. E bir daha döktürme o zaman sen. Ne yapacağım? En güzeli Yasin okus kızım. Her gün bir Yasin oku veya dinle Allah'ın izniyle. 41 gün dinlersen Yasin-i Şerif, 41. gün mutlaka dileğin yerine gelir inşallah. Hocam gerçekten okursam dileğim yerine gelir mi? <clears throat> La kızım Allah'a yemin ederim ki %100. Ne okuyacaktım? Sabah namazından sonra öğlen arası ya namaz kılmıyorum ki. E dinlersen okumak şart değil kızım, dinle. Ne okuyacağım? Yasin suresi 6 sayfa. 6 sayfa mı? Bir günde bir kere mi? Ya kızım ne, en fazla 10 dakika sürer yani. Ne olacak? 10 dakika demiş olmaz. Günde bir kere kaç kere okuyacağım? Kaç ya kaç kere okumam? Bir gün mutlaka dileğin yerine gelir. Kaç kere okuyacağım? 41 gün. 41 gün ve 41 güne kadar o neler olur? Önemli. Zaten okuyacaksın, çare yok. 41 gün.
Ne var? Çok iyi. 41 kere günlük eve giderler. Ya 41, o 41 okuyana kadar hocam. Evet. <laughs>